Evet, araç tanıtımını yaptıktan sonra araca oturuyorsunuz. Araca oturduğunuz anda önce komisyon üyelerine kimlik belgenizi veriyorsunuz. Nüfus cüzdanınızı veriyorsunuz. Ondan sonra hazırsanız size başla diyorlar. Koltuğa ilk oturduğunuz anda koltuğu aracı rahat kullanabileceğiniz şekilde, pedallara rahat basabileceğiniz şekilde koltuğunuzu ayarlı değilse ayarlıyorsunuz. Koltuğu ayarladık. Ondan sonra koltuğu ayarladıktan sonra emniyet kemerini takıyoruz. Daha sonra aynalarımızı kendimize göre ayarlıyoruz. Eğer ayarları bozuksa, eğer ayarları iyi ise aynalarımızı aynı şekilde bırakabiliyoruz. Daha sonra vitesimizi boşa alıyoruz. Vitesimizi boşa alıyoruz. Debriyaja basıp debriyaja iyice sonuna kadar bastıktan sonra aracımızı çalıştırıyoruz ve birinci vitese alıyoruz. Daha sonra el frenimizi indirip sol sinyalimizi verip sol aynayı kontrol ettikten sonra arka taraftan, eğer sol taraftan gelen yoksa yavaş yavaş çıkıyoruz. Dikkat edeceğiniz bir şey var. Her zaman kalkacağınız zaman, kalkış yapacağınız zaman bir kalkış vitesidir. Yani kaçıncı viteste durmuş olursanız olun mutlaka vitesi 1'e almış oluyorsunuz. Ve birinci viteste kalkış yapacağınız zaman da araç kalkıncaya kadar debriyaj pedalını bırakmıyorsunuz. Yani önce bir santim bırakıyorsunuz, sona doğru yavaş yavaş bırakıyorsunuz ki araç iyice hareket alana kadar debriyaj pedalını bırakmazsanız kesinlikle stop etmez. Eğer debriyaj pedalını pat diye hemen çekerseniz araç stop edecektir. Onun yaşanmasını istemiyoruz sınavda. O nedenle yavaş çekiyorsunuz debriyajdan. Evet. Bu şekilde okulun önünden çıktıktan sonra ilk sette yavaş geçiyoruz. İkinci viteste. Daha sonra şu devir saatimiz her 20'yi gösterdiği anda vitesimizi değiştiriyoruz. Üçüncü vitesi alıyoruz. Ve yavaş yavaş bu şekilde devam ediyoruz. Yoldaki hızımız üçüncü vitesle 50 km hızı geçmeyeceğiz. Şehir içi hızıdır. Onun dışında hep sağ şeridi takip edeceğiz. Sağ şeritten devam edeceğiz. Bu şekilde. Sollama yapma ihtiyacı hissettiğimiz anda önümüzde eğer bizim hızımız 50 olduğu için bizden daha düşük hızla 30'la 40'la giden olursa sollamak istersek zaten birazdan yolda da göreceğiz. Ben şimdiden ön bilgi olsun diye söylüyorum. Sola sinyalimizi veririz. Önce aynamıza bakıyoruz. Sol aynamıza. Arkadan gelen yoksa sol sinyalimizi verip yavaşça öndeki aracı iyice geçtikten sonra tekrar sağ sinyalimizi verip sağ tarafa geçiyoruz. Sollamayı bitiriyoruz. Evet. Okulun önünden çıktıktan sonra ilk göbeğe geldik. İlk kavşağa geldik. Burada ışıklar sınavda bu şekilde normal şekilde yanacak. Yani kırmızıda duracak, yeşile geçeceksiniz.
Bu kavşakta dikkat edeceğiniz önemli bir husus daha var. Normalde burada iki şerit, iki araç rahat sığıyor ama karşıya geçerken birazcık daralma var. Orada biraz dikkat edeceksiniz. Sinyallere gelelim. İlk çıkış sinyalini okulun önünden verdikten sonra L yapacağımız alana kadar ana yolda sinyal vermiyoruz. Evet. Dikkat ediyorsunuz. Bakın öndeki araçlar geçiyor. Acele etmiyorum. Evet. Tek tek geçiyoruz. Burada yol daralıyor. Geçtikten sonra bu kavşağa geçer geçmez orta şeride girmenizde size şöyle bir fayda sağlayacak orta şeritte olmanız. Hiç olmazsa ilk şurada görmüş olduğunuz dönen kavşağa girdiğiniz zaman çıktığınızda kendi şeridinizde olacaksınız. O açıdan bu sizin için fayda sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi işte ilk bu kavşağa geçtikten sonra gördüğünüz gibi kendi şeridime girmiş oldum. Evet, hızımı arttırıyorum. Devir saati 20 oldu. 3'e aldım. Rahat bir şekilde devam ediyorum. Direksiyonu saatin 9 çeyrek şeklinde iki elimizle tutuyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi tutuyoruz. Direksiyonu çok fazla sıkmıyoruz. Yani çok da bırakmıyoruz. Bu şekilde rahat bir şekilde tutuyoruz. Gelelim şerit çizgilerine. Bizim şeridimiz her daim buradan sonra, güzergahın buradan sonrası gördüğünüz gibi her daim orta çizgiyle sağ çizginin ortasından gidiyoruz. Ancak bu şekilde bir park bulunuyorsa sol aynamızı bakıyoruz. Eğer boşsa hafif solundan, yani geçebileceğimiz kadar solundan geçiyoruz. Sonra da kendi şeridimize giriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Kavşakları dönerken dıştan alıyoruz. Sol taraftan kapalı girmiyoruz kavşaklara ki sonradan çıktığımız zaman, kavşağa geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi orta çizgiyle sağ çizginin, yani bisiklet çizgisinin ortası bize ayrılmış alan. Sürekli bu şeridi kullanıyoruz. Yani bize ait olan alan şerit bu. Kesinlikle şerit ihlali yapmıyorsunuz. Yani şu şekilde orta çizgiye normal düz kendi şeridinizden seyrederken orta çizgiye yaklaşmıyorsunuz. Orta çizgiye şu şekilde yaklaşırsanız, bakın ben şu anda yaklaştım. Arkadan gelen araçları tehlikeye sokarsınız. Kaza sebebidir. O yüzden sürekli sağ şeridin ortasından bu şekilde gidiyorsunuz. Hatta orta çizgiyle sağ çizginin ortasından sağ şeride yakın giderseniz daha güvenli olur. Solunuzdan geçen araçlar daha rahat bir şekilde geçecektir. Evet. Kırmızı ışıklara kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Sınavda kırmızı ışık ihlali yaptığınız zaman sınav sonlanır. Kesinlikle devam edemezsiniz. Işık uzun süreden beri bu şekilde yeşil yanıyorsa kırmızıya dönecek demektir. Gördünüz, ben yavaşladım. Kırmızıya döneceğini bildiğim için yavaşça duruyoruz burada. Debriyaj frenle duruyoruz. Daha sonra vitesimizi boşa alıyoruz. Bekliyoruz. İsterseniz siz yürüyeceğiniz zaman, yani yeşil yandığında acele etmeyeyim, panik yapmayayım derseniz debriyaja basıp bir de bekleyebilirsiniz.
Önemli bir husus daha var. Bu kırmızı ışıklarda beklerken şurada görmüş olduğunuz yaya çizgilerine kesinlikle basmıyoruz. Yani aracımızın burnu yaya çizgilerini geçmeyecek. Bu şekilde duracağız. Bu aynı zamanda sizin kırmızı ışıkları daha rahat görmenizi de sağlayacaktır. Buradan buraya kadar geldik. Düz ana yoldan hiç sağa sola dönmedik gördüğünüz gibi. Buradan yol sağa ayrılıyor. Görüyorsunuz. Bir de Seydişehir Antalya diye soldan karşıdan düz gidiyor. Biz düz devam edeceğiz. Hiçbir şekilde sağa veya sola dönüşümüz yok. Ta ki nereye kadar? L yapacağımız, yani L hareketini yapacağımız alana kadar ana yolu takip ediyoruz. Evet, ışık yandı. Yavaş yavaş debriyajdan ayağımı çekiyorum. Yavaşça gaz pedalına dokunuyorum. Devir saati 20'yi gösterdi. İkinci vitese aldım ve düz bir şekilde kendi şeridimi hiç bozmadan devam ediyorum. Tekrar 20'ye geldi. Debriyaja basıyorum. 3'e alıyorum. Ayağımı debriyajdan çektikten sonra tekrar yavaşça gaz pedalına dokunuyorum. Gaz pedalı, debriyaj pedalı veya fren pedalı gibi sonuna kadar basacağımız bir pedal değildir kesinlikle. Yani gitmek istediğimiz, yapmak istediğimiz hız kadar gaz pedalına dokunuruz. Yavaşlamak istediğimiz zaman gaz pedalından ayağımızı çekeceğimizde biraz daha aracın yavaşladığını görürüz. Daha da çok yavaşlamamız gerekirse gaz pedalından ayağımızı çekiyorum. Hafifçe frene dokunuyorum. Arabayı yavaşlatıyoruz. Bunu da neden yaptım? Öndeki araç yavaş gidiyordu. Yavaşlamam gerektiği zamanlarda yani ona sürekli yani üzerine gitmem yerine hafifçe ayağımı gazdan çekip frene dokunup arabamı yavaşlatıyorum. O araç uzaklaştıktan sonra, aradaki mesafe açıldıktan sonra tekrar gaza dokunup devam edebiliyorum. Bu şekilde yol daralmalarını önceden fark ediyorum. Sola sinyalimi verdim. Evet, gördüğünüz gibi sol şeride geçtim. Burada bir yol çalışması var. Bunlar sizi sınavda paniğe sokmasın kesinlikle. Şöyle ki 300 metre önünüze bakarsanız araç kullanırken her daim 300 metre önünüzde bir araç yavaşlıyorsa, duruyorsa veya otobüs yolcu almak için duruyorsa 300 metre önünüze baktığınız için bunu önceden fark edip bir an önce sol aynanızı kontrol eder, boşsa sola geçebilirsiniz. Ama 300 metre önünüze bakmaz, o aracın arkasına doğru veya yol daralmasına doğru bodoslama giderseniz o anda sola geçmeniz zor olacaktır. Arkadan gelen araçları da tehlikeye sokarsınız, kendinize tehlikeye sokabilirsiniz. Onun için buna da dikkat edeceksiniz. Evet, hızımız 50 demiştik. 50 kilometre hızla bu şekilde devam ediyoruz. Okulun önünden çıktık. İlk lambalardan sola döndük. Gördüğünüz gibi ana yolu takip ediyoruz. Önce İki tane kavşak geçtik. Birisi Atiker Petrol'ün olduğu, birisi ondan önceki kavşak. Ve Lalebahçe Karakolu'ndan sonra yine düz devam ettik. Harmancık Pazarı dediğimiz boş alana geldik. Yani bizim A2'lerin çalışması da burada yapılıyor. Sağınızda koskocaman bir tane boş alan gördüğünüz zaman burayı geçtikten sonra artık L yapacağımız yere yaklaştığımızı kendi kendinize işaretlemiş olursunuz. Evet, ışığımız yandı. Tekrar devam ediyoruz. Araçları takip mesafemiz kilometre cinsinden metre olarak hızımızın yarısı. Yani 50 kilometre hızla gidiyorsak 25 metre mesafede takip etmemiz gerekir. Ya da bunu hesaplamak yerine kısacası yolda öndeki araç fren yaptığı zaman, ani fren yaptığı zaman durabileceğimiz mesafeyi öndeki araçla takip mesafesini bırakmamız gerekir. Bunu da bilmiş olmanız lazım. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sağda parklar var. Böyle durumlarda ne sağdaki araçlara çok yaklaşacağız ne de sol tarafı tam kapatacağız. Yani aracımızı ortalayacağız. Hem solumuzdaki geçecek, acele etmek yok, hem de sağa vurmayacağız. Evet. Burada öz kardeşler etli ekmek diye direkteki levhayı gördünüz. Ova kasabını gördünüz. Sol tarafta bir tane sarı cami var. Büyük ve sosyal tesis var. Gördüğünüz gibi. Buraya yaklaştığımızda ayağımızı gazdan iyice çekiyoruz. Hızımız düşüyor. 30'un altına düştüğünde sağ sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi 2'ye alıp L yapacağımız yola yavaşça dönüyoruz. Yolda hızımız 3. vites 50 idi. Şimdi yavaşladık ve L yapacağımız alana şu anda gelmiş bulunuyoruz. İlk sokak değil, ikinci sokak bizim L yapacağımız alandır. Sınavda da, çalışmalarda da hep ikinci sokakta biz L hareketini yapacağız. Şimdi L hareketini nasıl yapacağımızı anlatacağız.